Evet hocam. Ezanda name yapmak caiz midir?
Oh, Kur'an-ı Kerim'de de caizdir. Hatta sünnettir. Ezanda da. Ama bu name yapmak demek makam ile okumak demek yani. Hani türküleştirmek diye de bir tabir var. Öyle ucu alınmaz bir şekilde götürmek de değil. Ama men lem yeteganna bil Kur'an bismillah feleyse minna diye hadis-i şerif var. Kimin Kur'an-ı Kerim'de teganni yapmazsa, yani makamla güzel okumaya çalışmazsa bizden değildir diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için güzel okumaya çalışmak sünnettir. Ezanı şerifte aynı o şekilde güzel okumaya çalışmak lazım. Deprem zamanı buraya yanlış hatırlamıyorsam ya Avusturya'dan mı Avustralya'dan mı birileri gelmişti. Avustralya diye hatırlıyorum. Yardım etmek için, yani depremzedelere yardım etmek için oradan kalkmış gelmiş. Bak işte yani samimiyet dedik ya biraz önce.
Evet.
Allah nasıl tutuyor kulunu. Orada da rahmetli Erbakan Hoca, bak Allah nasıl denk getiriyor yirmi sekiz Şubat'tan buralara. <laughs> Rahmetli Erbakan Hoca'nın bir tane müezzini vardı. O Serdivan Karşıyaka Camisi'nin hocası vardı, Remzi Hoca diye. Onun bir oğlu vardı, Bilal. Bilal abi bizden büyüktü o zaman tabii. Çok güzel ezan okurdu böyle. Rahmetli Erbakan Hoca'nın da müezziniymiş o. Ankara'ya gidip gelirdi o vakit. <clears throat> Şimdi o <laughs> ezan okuduğu vakitte o Avustralyalı adam derdi ki o ezan okumaya başlayınca ben uçuyorum. <laughs> Öyle bir tad alıyormuş yani. Şimdi nice güzel ezan okuyan insanlar var. Ee, insanlar hani gayrimüslimler onları dinliyor, Müslüman oluyorlar yani. Onun için bunda bir bereket var. Hani haddini aşırmadan güzel bir şekilde okumak İslam'ın adabıdır. Okumaya gayret edelim inşallah. İnsanların kalplerine huzur getirir. Huzur getirir. Evet.
Hocam erkek hanımını boşamadan terk edip gitmiş.
Hı.
Üç sene dönmemiş.
Evet.
Bu durumda da e, hakimin boşamasıyla kadın boşanmış olur mu?
Şimdi İslam'da öldü haberi gelmeden boşama olmuyor.
Evet.
Geçerli olmuyor. Şimdi o arkadaş gitti ama şimdi durumunu bilmiyoruz. Ne oldu acaba?
Evet.
E belki orada mahpus kaldı. Çıkıp gelemedi. Yani durumu bilmiyoruz. Onun için böyle bir boşama geçerli olmaz. Ee, ama ailesini bırakmış gitmiş, ilgilenmiyor ve ulaşılsın kendisine. Karım değildir diyecek sadece. Telefonda da dese olur. Sen benim artık karım değilsin. Dedikten sonra iş biter yani. Ama İslam bu haberi almadan boşamayı gerçekleştirmez. Bilemiyoruz çünkü adam ne durumdadır, ne haldedir. Onun için ölüm haberi gelmeden Nikahı düşürmüyor.
Hakim boşasa da
Hakim işte öyle keyfiyen boşayamaz yani.
hakimin boşamasıyla evet.
Boşayamaz.
Hocam demin bahsetmiştiniz ama tekrar yakın bir soru gelmiş. Banyoda klozet var. Burada abdest almanın hükmü nedir?
Oraya işte ya en az, az asgarisi klozetin kapağını kapalı tutun. Öyle.
Evet.
En iyisi klozetle araya bir perde çekin. En iyisi tabii hiç öyle olmaması da yapamıyorlarsa en azından bir perde çekilsin oraya.
Ayrı olsun. Tabii.
Ayrı olsun. Ha. O şekilde abdest alınsın.
Hocam son olarak e, banka promosyonunun hükmü nedir?
Banka faizli bir bankaysa eğer <clears throat> takvalı insan promosyonu alıp kendine harcamaz. Alıp diyorum bak, altını çiziyorum, bırakmasın. Alsın, fakir fukaraya dağıtsın. Normal bir Müslüman bankanın yaptığı işler içerisinde helal olan işler de var. Helal olandan gelendir niyetiyle kullanabilir. Ama en sağlamı alıp fakir fukaraya dağıtmak. Öyledir yani.
Evet.
Alınabilir yani. Promosyon çünkü bankanın ona bir hediyesi. Dinen buna haramdır denilemez yani. Ama sıkıntı şuradan doğuyor ki bu bankanın kazancının içerisinde haram e, karışma durumu var. Takva bunu kabul etmez tabii. Karışma mevzusunu yani. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet. Ezanımız da okundu.